Merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu videomda Hazreti Osman'ın öldürülmesi olaylarından bahsedeceğim. Aslında daha önce böyle bir video çektim. Bu konuyu tamamladığımı düşünüyordum. Fakat bazı dostlarımızdan sorular geldi. Ben de biraz dostlardan gelen sorulara da dikkate alarak onların da beklentilerine cevap vereyim diye kimi videolarımı bu sorulardan seçerek çekmeyi hedefledim. O nedenle de böyle bir videoyla karşınızdayım. Soru ana hatlarıyla şöyleydi. Hazreti Osman'ın muhasarası sırasında Hazreti Ali ne yapıyordu? Engellemek istedi mi? Engellemek istese engeller miydi? Yoksa engellemedi mi? Şeklinde genel bir soruydu. Bu çokça da zikredilen bir husustur. Aslında ben daha önceki Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle ilgili çektiğim videoların satır aralarında bu konuya değinmiştim. Ama derli toplu bir video çekmemiştim. O nedenle de sevgili dostlarımızın gelen bu sorusunu dikkate alarak bu konudaki genel durumun ne olduğunu gözler önüne sermek istiyorum. Değerli dostlarım, aslında Hazreti Ali'nin Hazreti Osman'a karşı tutumunu, özellikle bu muhasara dönemindeki tutumunu ele almadan önce aslında onun şura ile ilgili genel tavrını bilmek gerekiyor. Aslında Hazreti Ali baştan Hazreti Ömer'in oluşturduğu şuradan itibaren rahatsızdır. Zira çünkü oluşturulan şuradan Hazreti Ali'nin çıkma şansı oldukça zayıftır. O nedenle de önce bunun altyapısının doldurulması gerekiyor veya bunun ne olduğunun gözler önüne serilmesi gerekiyor. Mesele neydi hocam? Mesele şu. Hazreti Ömer 6 kişilik şura belirlemiştir. Bu şuradan 3'e 3 kaldıkları durumda Abdurrahman bin Avf'ın tarafının ne taraftaysa Abdurrahman bin Avf'ın tarafı halifeyi seçmiş olur tarzında bir yaklaşımı vardır. Dolayısıyla da bu durumda zaten 3'e 3 kaldıkları zaman Hazreti Osman'ın seçileceği kesindir. Neden mi? Çünkü Abdurrahman bin Avf'la diğer şura üyesi Sa'd bin Ebi Vakkas zaten Beni Zühre'dendir ve aynı akrabadırlar. Yani amca çocukları sayılırlar. Dolayısıyla da Abdurrahman bin Avf da aynı şekilde Hazreti Osman'la akrabadır. Çünkü Hazreti Osman'ın anne bir kız kardeşiyle evlidir. Hazreti Osman'ın annesi Erva biliyorsunuz Peygamberimizin halasının torunudur. Dolayısıyla da yani Erva halasının kızıdır. Dolayısıyla da Erva aynı zamanda da Peygamberimizle Hazreti Osman böyle bir akrabalığı vardır. Ama Abdurrahman bin Avf Hazreti Osman'dan yana tavır alacak ve bir anlamda da işte kayınbiraderidir Hazreti Osman. Onun safında bulunacaktır. Dolayısıyla da Hazreti Ali bu durumu bildiği için zaten Hazreti Ömer şurayı oluşturduğu zaman Ömer'in bu kararına karşı o benim idareciliğimi, emirliğimi engellemek için zaten böyle bir yolu seçti diyecektir.
Dolayısıyla da bu karara baktığımız zaman aslında şuranın sonucu baştan zaten bellidir. Nitekim de bunu gördüğü için Peygamberimizin amcası Abbas ki uyanık bir adamdır. Amca Abbas diyor ki sen bu topa girme, seni burada yerler. Çünkü 3'e 3 kaldıkları zaman Abdurrahman bin Avf'ın tarafı neresiyse orası galip gelecek. Bu durumda da sen girersen zaten Abdurrahman'ın oyu bellidir. Sa'd da onların akrabasıdır. Onlar oraya verecek. Sana Talha ve Zübeyir oy verecekler. Senin 3 garanti ama 3'e 3 kaldığınız zaman o taraf seçilecek zaten. Girip de bu şekilde kendini heba etme diyecektir. Yani tabir yerindeyse seni burada yerler diyecektir. Fakat Ali muhtemelen karizmasına güvenerek bu şuraya girer. Biliyorsunuz şuraya girer dediğimde olay şu. Abdurrahman bin Avf diyor ki ben istemiyorum. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın böyle bir iddiası yok. Zaten mevcut şartlarda ya Hazreti Osman ya Hazreti Ali seçilecek. Çünkü kabile şeyi bakımından, gücü bakımından Hazreti Osman çok güçlü. Peygamberimizin soyu olması itibariyle de Hazreti Peygamber'e de Ali'nin yakın olması nedeniyle de Hazreti Ali'nin muazzam bir prestiji var. Bunlar arasında zaten diğerlerinin olma şansı yoktur. O nedenle de Hazreti Ali biraz da yani kendi karizmasına diyelim, yani peygamberimize olan akrabalığına da güvenerek buradan çıkabileceğini düşünmüştür. Çünkü bu sürece kadar Sa'd bin Ebi Vakkas'ı ikna etmeye çalışmış ama bu konuda başarılı olamamıştır. Daha doğrusu Sa'd ne he demiş ne yok demiş. O nedenle de ortada kaldığı için Hazreti Ali bir anlamda da belki çıkarım diye düşünmüştür. İşte Abdurrahman bin Avf diyor ki ben hakem olayım ve böylece şeye gidelim, hakem olayıyla halka soralım. Yani bugünkü anlamıyla referanduma gidelim. Oradan çıkan sonuca göre durumu netleştiririz. İşte Hazreti Ali bunu kabul ediyor fakat aslında bir anlamda da zoraki kabul ediyor. Çünkü şuradan çıkmayacağını az buçuk kestiriyordu. İşte özellikle Hazreti Ömer için söylediği işte benim emirliğimi engellemek için böyle bir karar aldı demesinin arkasında da bu vardır. Şayet bu rivayetler doğruysa. Sonuç itibarıyla Abdurrahman bin Avf ne yapacaktır? Kayınbiraderini aday gösterecekti. Daha doğrusu ilan edecektir halife olduğuna dair. Tabi Hazreti Ali bundan memnun olmayacaktır. İşte burada denir ki Abdurrahman bin Avf güya toplumun her kesimiyle görüşmüş, konuşmuş, bütün her şeyi, bütün herkesin fikrini aldıktan sonra <clears throat> kararı açıklamış. Hatta kararı açıklarken işte Hazreti Ali'ye soruyor nasıl hükmedeceksin? Kitap ve sünnete göre diyor. Hazreti Osman'a soruyor. Hatta elimden geldiğince kitap ve sünnete göre diyor. Hazreti Osman'a soruyor. <clears throat> O da diyor ki işte <clears throat> kitap ve sünnete göre diyeceğim. Aslında bu idare edeceğim söylüyor. Burada sanki çok kesinlik görüyor. O yüzden de Hazreti Ali'yi tercih etmiyor gibi bir de böyle uyduruk gerekçe ileri sürülmüştür. Bu kesinlikle doğru değildir. Böyle bir şey de yoktur. Hazreti Ali'nin söylediği Kitaba ve sünnete göre. Hazreti Osman diyor ki benden öncekilerin de sünnetine göre. İşte benden önceki sünneti nedir? Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer. Ali burada diyor ki hayır, onların sünneti kendilerini bağlar. Ben peygamberin sünnetini, kitabı esas alırım diyor. Asıl hikaye budur ama bu şekilde yorumlanmıştır. Sonuç itibarıyla beklendiği gibi Abdurrahman bin Avf Hazreti Osman'ın emir olduğunu, yani halife olduğunu ilan edince Hazreti Ali bundan memnun olmayacaktır. <clears throat> Hatta Abdurrahman'ı Hazreti Osman'ın daha sonra kendisini aday göstermesi için Osman'ı seçmekle suçlayacaktır ve bunun bir hile olduğunu söyleyecektir. Dolayısıyla da <clears throat> Hazreti Ali aslında amcasının uyarısının noktasına gelecektir. Amca çünkü demişti ki sen bu topa girme diye. Dolayısıyla da Hazreti Ali Sa'd bin Ebi Vakkas'ı ikna edemediği için bir anlamda mecbur kalıyor. Ama bir yandan da Hazreti Osman'ın şaibeyle geldiğini düşündüğü için hakkının yendiğini söylüyor ve istemeyerek biat etmek zorunda kalıyor. Neticede karara herkesin razı olacağına dair herkes söz vermişti. Şimdi açıklandığına göre Ali istemeyerek biat ediyor ama bir türlü de aslında bu konuda gönlü rahat değildir. Osman'ın seçilmesinde şaibenin olduğunu söyleyecektir. Ve buradan itibaren Hazreti Osman özellikle de akrabalarını da kayırmaya başlayınca Hazreti Ali muhalif bir tutum sergileyecektir ve bu akraba kayırmacılığı devreye girince, özellikle de kamu malını akrabalarına akıtmaya başlayınca Hazreti Ali daha sert muhalefet edecektir. Öyle ki bir anlamda da muhalefetin sesi olacaktır. Hatta Hazreti Osman'ı özellikle Mervan'a büyük payeler vermesi nedeniyle suçlayacaktır. Bu sefer Osman da işte Mervan benim nazarımda senden daha değerlidir diyecek. O da ona rest çekecek. Sonra peş peşe suçlamalar başlayacak. Hazreti Osman onu Tebuk seferine gitmemekle suçlayacaktır. Çünkü Hazreti Ali'yi Peygamberimiz götürmemişti. Bu sefer Hazreti Ali de sen de işte Bedir'e gitmedin, üstelik Uhud'da kaçtın diye o da kendi kahramanlıklarını haklı olarak dile getirecek ve Hazreti Osman'ı bunlarla suçlayacaktır. Dolayısıyla da aslında ikisi peygamberimizin damadı ama iki bacanak bir türlü yıldızları bu süreçten sonra barışmayacaktır ve bu gerginlik veya işte muhalif tutum muhasara sırasında da kendini gösterecektir. Zaten kimi rivayetlerde aşırı olabilir bunlar ama işte Hazreti Ali'nin yer yer Hazreti Osman'a gittiği, en sonunda da artık bundan sonra bir daha seni uyarmıyorum dediği, keza Abdurrahman bin Avf'ın da akrabayı kayırması nedeniyle biz seni bunun için mi getirdik dediği şeklinde birçok rivayetler vardır. Bunlar doğru olabilir, yanlış olabilir ama sonuç itibarıyla Hazreti Osman'ın Hazreti Ali'nin tavrından rahatsız olduğu çok açık. Keza Hazreti Ali'nin de Hazreti Osman idaresinden memnun olmadığı son derece açık ve o nedenle de Hazreti Osman muhasara edildiği zaman Hazreti Ali'yi asileri kendi üzerine yönlendirmekle, onları örgütlemekle suçlayacaktır. Hatta kendisinin bu tutumundan asilerin cesaretlendiğini söyleyecektir. Ve aynı zamanda da Ali'nin bütün derdinin iktidarı ele geçirmek olduğunu söyleyecektir. Ve bu şekilde hatta Allah amacına erdirmesin şeklinde reaksiyonlar gösterdiğine dair de rivayetler vardır. Bu şekilde Ali yani iktidar için böyle davranmakla suçlayacaktır. Benzer şekilde Hazreti Osman bir başka muhalif olan Talha'yı da aynı şekilde suçlayacaktır ve kendi iktidarına göz dikmek istediği, göz diktiği için o nedenle kendini eleştirdiğini söyleyecektir. Ve bu şekilde asiler işte sana tabi oluyorlar, sen onları yönlendiriyorsun tarzında bir takım suçlamaların yanında hatta mektup olayı vardır biliyorsunuz, işte Mısır'dan gelen muhalifler idarecinin değiştirilmesini istiyorlardı. Osman da onların isteğine uygun bir karar almıştı. Fakat yolda şeye varılınca, Mısır'a varılınca işte gelen atanan valiyi öldür diye halifenin ağzından bir mektup yazıldığı iddiası vardır. Rivayete göre Hazreti Osman Ali'yi bununla da suçlayacak. Bu mektubu benim işte boynumun gitmesi için sen yazdığın şeklinde, sen uydurdun bunu diyecektir. Mektuba sahip çıkmayacaktır. Vesaire böyle aralarındaki tartışmalar uzayıp gidecektir. Ve bu karşılıklı suçlamalar nedeniyle de bazı Hazreti Ali'nin yanında yer alanlar sen bu şartlarda Medine'de kalma, çünkü ola ki bir durum söz konusu olursa bu ihale senin üzerine kalır. Dolayısıyla da sen şeyi terk et diyeceklerdi. Çünkü Hazreti Osman muhasara halindeyken Hazreti Ali'nin çok büyük yanlışları vardır arkadaşlar. Bunlardan birisi nedir mesela? Asilere yani haydutlara namaz kıldırıyor. Namaz kıldırdığı zaman doğruca yeri neresi oluyor? Asilerin tarafı. O nedenle de hep gizli el olmakla suçlanmıştır. Hatta bir seferinde Hazreti Osman mescitte minbere çıkmış, işte nasihatlerde bulunurken insanlar üzerine çakıl taşı atacaklar. Çünkü zeminde ince çakıl taşları olur. Osman'a saldıracaklar ve Osman'ı bayıltacaklardır. Hazreti Ali de akabinde onu ziyarete gidecek. Burada da Emeviler bizi sen yaktın ey Ali diyecekler ama amacına ulaşırsan sana bu dünyayı da dar ederiz şeklinde. Allah sana bu işte mülkü yani idareyi nasip etmesin şeklinde suçlayacaklardır. Hazreti Ali de evden çıkıp gidecektir. Dolayısıyla da Bu süreçte böylesine de suçlamalar olduğu için Hazreti Osman artık tamamen muhasara altında ve asiler istediği gibi hareket etme imkanına sahipler. Kimisi diyor ki sen Medine'yi terk et ki seni suçlayacaklar falan diye. Hazreti Ali <clears throat> buna uyarak evet şehri terk ediyor. Şehrin dışında bir yere çıkıyor ama artık iş işten çoktan geçmiştir. <clears throat> Dolayısıyla da Emeviler onu Hazreti Ali'nin yani Hazreti Ali, Hazreti Osman'ın katlinde gizli parmağı olmakla suçlayacaklardır. Hatta gevşek davranmakla suçlayacaktır. Bazı rivayetlerde Ali'nin de aslında kendisinin itiraf ettiği ve gevşek davrandığını söylediği. Keza daha sonradan böyle de bir rivayet vardı. Keza daha sonradan Hazreti Ayşe'nin de Ali'yi suçladığı ve Osman'ın katlinin arkasında onun gizli parmak olduğunu. Keza Naile Muaviye'ye mektup yazdığı zaman Hazreti Ali'yi suçluyor ve asileri onun örgütlediğini söyleyecek tarzda ya ve doğrudan Hazreti Ali'yi suçlayan ifadeler kullanıyor. Dolayısıyla da Muaviye de bunu son derece güzel malzeme ediyor ve sonuç itibarıyla Hazreti Ali asileri Hazreti Osman aleyhine kışkırtmakla suçlanıyor. Şimdi böyle suçlanınca geleneksel yorumlarda Hazreti Osman da öldürülünce bu sefer Hazreti Ali acaba Osman'ın katilliğini engelleyebilir miydi, engellemedi mi veya engellemek istedi de neden engellemedi gibi sorular sorulur. Esasen böyle suçlandığı için aslında Hazreti Osman'ın öldürülmesini istemediği için işte iki oğlunu gönderdiği gibi, kendisinin de işte bu konuda üzerine düşeni yerine getirdiği gibi bir takım gerekçeler ileri sürülmüştür. Değerli dostlarım, bunların hiçbirisi öyle sadra şifa çözüm değildir. Hazreti Ali zaten rivayetlere bakarsanız eğer doğruysa kendisi bile gevşek davranmak, kendisi de gevşek davrandığını kabul ediyor. Zaten de durum da ortada. Üstelik baktığınız zaman Hazreti Ali mesela Mısır'dan gelen muhalifleri geri göndermeyi başarmıştır. Zuhuşeb'e ilk gelen muhalifler onlar da Zuhuşeb'ten, yani Medine yakınında bir yerdir. Buradan geri göndermeyi başarmıştır. Yani prestiji vardır. İsteseydi hocam engeller miydi? Bana göre engellerdi. O yüzden de işte Hasan Hüseyin'i göndermiştir vesaire. Bunlar işin biraz zevahiri kurtarma tarafı. Özellikle de Hazreti Ali suçlanınca hayır canım göndermiştir, o da üzerine düşeni yerine getirmiştir bağlamında dile getirilen sözlerdir. Yani baktığımız zaman Hazreti Ali asilere namaz kıldırıyor. İşte asileri engellese engeller miydi? Bu tabii yani subjektif bir yorumdur ki ben olabildiğince objektif bakmaya çalışıyorum bu konularda ama bana göre engelleyebilirdi. O prestiji vardı fakat biraz Hani oluruna bırakmıştır. Engellemek isteseydi zaten başta kendi üvey evladı konumundadır. Hazreti Osman'ın en azılı muhaliflerinden birisi Muhammed bin Ebi Bekir'dir. Muhammed'i engellerdi. Daha sonradan da veya asileri cezalandırmak isteseydi Muhammed'i yanına almazdı. Ama Muhammed'i bırakın yanına almayı, Hazreti Ali onu götürüyor, Mısır'a vali tayin ediyor ve orada da öldürülüyor. Dolayısıyla da Hazreti Ali burada Hazreti Osman'ı suçladığı için ve Osman da hak etti, hak ettiğinin cezasını bulduğu şeklinde bir tavır takınmıştır diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. O yüzden de ifadelerimi de böyle özenle seçiyorum. Çünkü Hazreti Ali hepimizin çok sevdiği bir sahabe. Dolayısıyla da kimseyi ben ne kırmak isterim ne üzmek isterim ama bir anlamda da olayın ne olduğunu da anlamaya çalışıyorum. O nedenle özenle ifadelerimi kullanmaya çalışıyorum. Kimsenin de bir ifademi alıp da yanlış yerlere çekmesine de müsaade etmemeye gayret ediyorum. Ama görebildiğim kadarıyla Hazreti Ali isteseydi engeller miydi hocam? Benim gördüğüm engellerdi. O yüzden çocuklarını gönderdiği iddiasının ben bu bağlamda dile getirilen bir söz olduğunu yani tahmin ediyorum. Bir başka rivayette de işte aslında Hazreti Ali'nin bir ara Mervan'ı istediği söylenir. Bu sefer Hazreti Osman da siz onun kellesini istiyorsunuz, o zaman öldüreceksen beni sen öldür diye bir anlamda rest çektiği de söylenir. Sonuç itibariyle baktığımız zaman Hazreti Ali burada stratejik bir hata yapmıştır. Nedir bu hatası? Asilerle arasına mesafe koyamamıştır. Bu önemli bir şeydir. Namaz kıldırması önemli bir yani taraftır. Yani baktığınız zaman asilerin tarafındadır. Hilafeti ne yapmıştır? İstişaresiz kabul etmiştir. Bu son derece önemli bir şeydi, kırılmaydı. Çünkü hilafeti istişaresiz kabul etmesinden dolayı da zaten Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir bu yüzden Hazreti Ali'yi suçlayacaklardır. Nitekim de bu konuda Cüheyne kabilesinin Ebu Ma'bed diye bir sahabe vardır. O diyor ki Hazreti Ali aslında sabretseydi zaten hilafete kendisi gelecekti. Ama Asiler Hazreti Osman'ı öldürünce hiç şey yapmadı, sabretmedi, istişareye bile gerek duymadan geldi, makama oturdu. Bundan dolayı da Hazreti Osman'la ilgili bütün suçlamalar onun üzerine fatura edildi der ki son derecede bana göre yerinde bir tespittir, haklı bir tespittir. Gerçekten de Hazreti Osman öldürüldükten sonra şayet Hazreti Ali biraz daha stratejik davransa, yani muhasaradan itibaren tamamen kenara çekilse, bakınız Amr bin el-As bunu yapıyor işte. Amr bin el-As aslında Hazreti Osman yönetiminden son derece rahatsızdır. Çünkü kendisini Mısır'dan Yani Mısır'daki valiliğinden olmuştur. Niye? Sa'd bin Ebi Serhi göndermiştir. Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serhi Hazreti Osman ve bir daha da Mısır'a gelip Medine'ye gelip geri dönmemiştir. Yani bir bakımda Osman'ın yeni bir ikinci bir vali atamasıyla Amr bin el-As, konu uzundur da o yüzden böyle ifade kullandım. Amr bin el-As bir daha Mısır'a dönmüyor ve aslında rahatsızdır. Ama son derece stratejik davranıyor ve Medine'yi terk ediyor bu muhasara sürecinde. Hatta bir ona isnat edilen bir söz vardır. Diyor ki ben bir yarayı kaşıdığım zaman onu asla bir daha iyileşmeyecek şekilde kanatırım diyor. Yani bu konuya vurgu yapıyor. Yani Osman hakkındaki muhalefetteki rolünü bir anlamda izah ediyor ama öylesine sıyrılıyor aradan ki çekip gidiyor. Annesinin kabilesi bu Filistin tarafındadır. Oğlu Abdullah'la birlikte o tarafa gidiyor ve daha sonradan da bir de bakıyorsunuz ki Muaviye'nin yanında soluğu almış Amr bin el-As. Ama buna mukabil Hazreti Ali bu konuda hiç, çünkü politik düşünmez Hazreti Ali'nin öyle bir siyaseten manevra yapayım diye bir derdi yoktur sevgili dostlarım. Hazreti Ali'yi biraz anlamak lazım. Dümdüz bir insandır. O yüzden ben bazen de derim, yani dümdük bir insandır. Yani şunu düşünmüyor. Ben burada bir siyasi manevra yapayım, hedefime varayım. Böyle bir şey yoktur. Ali neyi biliyorsa doğru onu uygulamaktan yana olan birisidir. Hatta bundan dolayı denir ki Hazreti Osman'ın seçilmesini isteyenler Ömer'in karakterine biraz benzediği için bu yönde ikinci bir Ömer'i istemediklerinden dolayı Osman daha yumuşak olduğu için Hazreti Osman'ı tercih etmişlerdir de denir. Böyle de yorumlar vardır. Doğru yanlış ama bu aslında Hazreti Ali'nin karakteri hakkında bize bir ipucu verebiliyor. Evet, Ali gerçekten de doğru bildiğinden asla şaşmayan biridir. Son derece adildir, son derece nettir bu konuda. Hiç taviz vermez ama siyaset öyle olmayacaktır. Maalesef bu konuda Hazreti Ali ileride durduğu yerin ileride kendisine nasıl sonuç getireceğini biraz hesap etmemiş gibi gözüküyor. O nedenle de ben kesinlikle Hazreti Osman'ın öldürülmesinde gizli el olduğu kanaatinde değilim. Ama olayları akışına bırakmış mıdır? Evet hocam. Böyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Sonuç itibarıyla Hazreti Ali'nin gizli el midir, değil midir veya Osman'ın katli konusunda isteseydi engeller miydi, engellemez miydi gibi sorulara benim verebileceğim cevap budur. Ana hatlarıyla izah ettim. Zannediyorum bu konuyla ilgili kafanızda oluşan bir takım soru işaretlerine az da olsa bir cevap vermiş oldum. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.